Hatta ve hatta aşılar
yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü dolayısıyla Viral Hepatitle Savaşım Derneği ve Türk Karaciğer Araştırmaları Derneği işbirliğinde T G A D binasında bir toplantı gerçekleştirildi.
altmış yetmiş kadar alt tipi var. Adeno, sadece üst solunum yolu.
Toplantıda hepatit enfeksiyonlarının oluşturduğu tehlikelere dikkat çekilirken hastalıklara karşı tarama konusunda bilinç oluşturulmasının gerektiğini ifade etti. Hepatit hastası olan çok sayıda insanın haberdar olmadığına vurgu yaparken uzmanlar, belirsiz ilerleyen hastalığa karşı toplumda farkındalık oluşturması gerektiğini dikkat çekti.
Farkındalık günümüzdeki e, konumuz e, virüsler, viral hepatitler, e, bunların yaptığı karaciğer iltihabı. E, şimdi bilinen beş tip hepatitimiz var. A, B, C, D ve E şeklinde. E, bunların içerisinde en çok korktuğumuz hepatit B ve C. E, bulaşma yolları da farklı. A ve E genellikle e, kontamine sularla e, bulaşırken e, B ve C'de genellikle kan e, teması, e, cinsel e, temas e, şeklinde temel bulaşma yolları var. Bunların içerisinde kronikleşen, e, yani siroz ve e, karaciğerde kansere yol açan hepatit B ve C. Özellikle biz burada e, B ve C üzerine bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. E, bunların içerisinde hepatit B aşıyla korunulan bir hastalık. bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri Türkiye'de rutin aşılama programında. Hepatit C ise e, son beş yılda ilaçla yüzde doksan beş oranında tedavi edilebilen bir hastalık haline geldi. Şu anda bizim önerimiz bin dokuz yüz doksan sekiz yılından önce doğanların mutlaka gidip sağlık kuruluşlarında bir test yaptırmaları. Hepatit B'ye karşı eğer aşısız iseler aşılarını yaptırmaları. Eğer hepatit C pozitif iseler mutlaka bir ilaç tedavisi başlanması ve vücuttan bunun atılmasının sağlanması. Dünya genelinde e, yılda bir milyon insan bu hepatit B ve C'ye bağlı hastalıklar nedeniyle maalesef hayatını kaybediyor. E, kronik karaciğer hastalıklarının da yüzde altmış yetmiş nedenini ülkemizde hepatitler, hepatit B ve C oluşturuyor. Ülkemiz geneline baktığımızda üç milyon hepatit B taşıyıcısı var. E, yaklaşık dört yüz bin civarında hepatit C pozitif kişi var. E, bu kişilerin yüzde doksanı hasta olduğunun veya taşıyıcı olduğunun farkında değil.
Bugün yirmi sekiz Temmuz Dünya Hepatit Günü. Ee, ülkemizde de viral hepatitler, özellikle hepatit B ve C, e, sonra da D diyebilirim. E, gerçekten sirozun, kronik hepatitin, karaciğer kanserinin ve e, transplantasyonun en çok nedenleri arasında. Dolayısıyla ve e, bu tür e, hastalıkların önemini vurgulamak istiyoruz. Bir de bu hastalıklar biraz sinsi ve sessiz hastalıklar. Son ana gelinceye kadar belirti vermiyor. O nedenle de biz farkındalığı arttırmaya çalışıyoruz. Örneğin hepatit B'li e, yaklaşık Türkiye'de iki üç milyon kadar insan var. Bunların ancak yüzde onu hepatit B'li olduğundan haberdar.